Her mahalleye ayrım yapmaksızın hizmetlerinden dolayı ayrıca binamız sakinleri olarak, mahalle halkı olarak ve bizler de bu mahallenin mensupları olarak onlara çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışını gösterdiği için de ayrıca teşekkür ediyoruz. Akhisar bunlara layık diyoruz. Bu uzun süredir buralar asfalt yüzü görmemişti. Biz yazın tozdan balkonlara çıkamıyorduk. Kışın ise burası göl oluyordu. Bunlar Besim Dutlu Başkanımızın ve ekibinin çalışmaları sonucunda Akhisar'a yapılan hizmettir. Teşekkür ediyoruz kendisine. Sonsuz selamlarımızı sunuyoruz. Allah razı olsun.
Hizmetlerinden çok memnunuz efendim. üç yıldır yapılmıyordu efendim. Başkanımız dört dörtlük bir insan. Akhisar halkına herkese mutlular diyeyim. Modern bir kent istiyoruz. Başka ne isteyelim efendim?
Valla çok teşekkür ederiz. Ee, evimiz toz oluyordu, duman oluyordu. Allah razı olsun valla belediye başkanımızdan. Bahanesiyle tozdan dumandan kurtulduk. Sağ olsun, var olsun.